Çok kıymetli hocam, kıymetli hazirun ve ekranları başında bizleri iz- izleyen aziz Türk milleti, hepinizi saygı ve de hürmetlerimle selamlıyorum. Aziz milletim, ülkemiz dinler arası diyalog ile dini bir işgal altında. Devlet ve millet borçlandırılarak ekonomik bir işgal altına alındı. Devleti yöneten siyasiler Amerika'dan icazet alarak siyaset yaptılar. Siyaset de işgal altına alındı. Şu anda Türk ordusu kısmen revize edilerek, nüfusu azaltılarak asker terhis edilmeye çalışılırken vatan toprağı işgal edilmeye hazırlanılıyor. Ecnebilerin dikkatinden kaçan bir nokta var ama Türk milleti her zaman battı batacak içinden bir lider çıkarmıştır. Kurtuluş Savaşı'nda bu Mustafa Kemal'dir. Bugün ise Profesör Doktor Haydar Başbey'dir. Kıymetli misafirler, Haydar Başbey iki çıkış hareketi yapmıştır. İki tane devrim yapmıştır. Bunun biri milli ekonomi modeli, diğeri ise Ehli Beyt'tir. Şimdi milli ekonomi modeliyle Türkiye'de zekat verecek insan bulamayacağız Allah'ın izniyle. Bakın gene e, Sayın Hocamız ne diyor? Ben diyor Allah bana Afrika'daki aç insanın dahi hesabını sorar diye yola çıktım diyor. Onun dahi hesabını yapıyor. Kıymetli misafirler, Rus Devlet Başkanı Putin'in iktisat danışmanı Lebedev daha üç gün önce Rusya'da şunu dedi. Haydar Başbey milli ekonomi modelinde öyle bir dünya yazıyor, ortaya koyuyor ekonomik görüşüyle ki dünyada insanlara cenneti yaşatıyor. Vallahi ba- bağımsız Türkiye iktidarında Türkiye cenneti yaşayacak, Türk milleti ve de dünya. Şimdi Türkiye'de cübbeli, sarıklı birileri var. Türk milletini, Müslümanlarını birbirine düşürüyor. Yani Müslümanın diğer Müslümana savaş açmasına, silah çekmesine fetva veriyor. Haydar Başbey Ehl-i Beyt çıkışı ile Müslümanları Hazreti Muhammed Mustafa'da ve onun ehli beytinde buluşturarak bir ve beraber yapıyor. Şimdi Sayın Başbakanım, Amerika'dan icazet alarak siyaset yapıyorsun. Abdullah Öcalan'ın dizlerine çöktün. Dünyanı da ahiretinde rezil ettin. Sen gel Haydar Başbey'in dizinin dibine, dünyanı da kurtar, ahiretini de kurtar, yüce Türk milletini de kurtar. Şimdi kıymetli misafirler, bir e, dedemin hatıratını anlatacağım. Kurtuluş Savaşı'nda rahmetli dedemin babası, büyük dedem, cephede, arazideler, dedem onbaşı, düşman teyyaresi dolanıyor üstte. Dedem tüfeğini doğrultuyor, teyyareye ateş, ateş açacak. Komutan diyor ki yapma, vuramazsın, tüfekle teyyare vurulmaz. Sonra yerimizi tespit ederler, bizi imha ederler. Dedem de böyle deli dolu bir adammış, dinlemiyor, atıyor ve teyyareyi düşürüyor. Ve Mustafa Kemal dedemi onbaşılıktan alıyor, yüzbaşı rütbesine çıkartıyor. Sayın, Sayın Başbakanım, Mustafa Kemal Atatürk ne diyor? Ey Türk milleti, muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur. Haydar Baş'ta mevcuttur. Saygılarımla selamlıyorum.